Merhaba sevgili öğrenciler. Ben matematik öğretmeniniz Hasan Yığın. Bugün sizlere özel üçgenler konusunu anlatacağım. Evet arkadaşlar, konu anlatımımıza başlıyorum. Evet arkadaşlar, özel üçgenlerde 30 60 90 üçgenimiz var. 30 60 90 üçgenine bakacak olursak arkadaşlar, burada çizili 30 60 90 üçgeni. Arkadaşlar bu uzunluklar arası, kenarlar arasında şöyle bir bağıntımız var. Eğer hipotenüs uzunluğu 2x verilirse 30 derecenin karşısındaki kenar hipotenüsün yarısı kadardır. 60 derecenin karşısındaki kenar da 30 derecenin karşısındaki kenarın kök 3 katı kadardır. Bakın 90'dan açı küçülüyor, kenar küçüldü. Burada 30 derecenin karşısındaki kenardan 60 derecenin karşısındaki kenara gidersek açı büyüyünce kenar da büyür arkadaşlar. Kök 3'e çarpıyoruz bakın. 30 derecenin karşısındaki kenarı kök 3'e çarptık. Arkadaşlar eğer 60 derecenin karşısındaki kenardan 30'a geleceksek kök 3'e bölüyoruz. Sonra da 30'un karşısında 90'ın karşısındaki kenara gideceksek iki katını alıyoruz. 30'un karşısında kenar varsa 90'ın karşısındaki kenar 30'un iki katı. 60'ın karşısındaki kenarı biz biliyorsak arkadaşlar 90'ın karşısındaki kenar nedir? Arkadaşlar bunu kaça bölüyoruz? Kök 3'e bölüyoruz. İki katını alıyoruz. Kök 3'e böl. 60'ın karşısındaki kenarı kök 3'e böl. İki katını al arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar şimdi burada 30 derecenin karşısındaki kenar 6 verilmiş bu soruda. Bizden x istiyor. O zaman şurayı kaç deriz arkadaşlar? 60 derece deriz. O zaman bu parça kaçtır? 12 birimdir. Burayı da bulmak istersek 12, 6, 60'ın evet arkadaşlar 12, 6, burada 6 kök 3 gelir arkadaşlar. Tabi bizden x istediği için x de 12 birimdir. Şimdi bu sorumuza bakalım. 60'ın karşısı kaçmış arkadaşlar? 3 kök 3. 30'un karşısındaki kenara gitmek için ne yaparız arkadaşlar? Şurası 30. Kök 3'e bölüyorduk. 3 yapıyor. 2 katını al 6 yapar. Pratik yolu neydi? 60'ın karşısındaki kenardan 90'ın karşısındaki kenara gitmek istiyorsak kök 3'e böl 2 katını al. Kök 3'e böldün mü 3 kalır. 2 katı 6 gelir arkadaşlar. Burada bakalım arkadaşlar verilenlere. Üçgende 30 derece, 60 derece, 30 derece, 60 derece. Arkadaşlar 30'un karşısı kaçmış? 6. 60'ın karşısı kaç? 6 kök 3. Şimdi arkadaşlar 30'un karşısı kaç? Kök 3. 60'ın karşısı nedir? 30'un karşısındaki kenar 6 kök 3, 60'ın karşısındaki kenar kök 3 katını alırsanız 18 yapar arkadaşlar. Bu üçgenimizde 60'ın karşısı arkadaşlar 10 kök 3. Burası 30 derece. Arkadaşlar 30 derece. Bizden x istiyor. Arkadaşlar burası kaçtır? 60. 60 derece. 4 kök 3'ün yarısı kaçtır arkadaşlar? 30'un karşısındaki kenar 2 kök 3. 60'ın karşısındaki kenar kök 3'ün 2 kök 3'ün kök 3 katını alırsak 6 birim yapar arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar 60'ın karşısı kaç? Şu büyük üçgende 10 kök 3. Kök 3'e böl arkadaşlar. 10 kök 3'ü. Kök 3'e böl 10 yapar. 2 katını al 20 gelir arkadaşlar. Bu da x'te kaç gelecek? 14 gelir.
İkizkenar dik üçgen arkadaşlar meşhur bir üçgendir. Bu trigonometride ileride göreceğiz. Çok kullanacağımız üçgenlerden bir tanesi. Arkadaşlar 45 derece, 45 derece ise bu kenar x birim, bu kenar x birim ise hipotenüs dik kenarlardan birinin kök 2 katı kadardır. Arkadaşlar bu üçgende bir de şöyle çizecek olursak, bakın bir de dik atalım buradan. Yükseklik atacak olursak bu üçgende 45 derece, bu açılar 45'er derece olur arkadaşlar. O zaman şu parça kaç oldu? Kök 2 bölü x arkadaşlar bölü 2 oldu. Burada kök 2 bölü 2 x yaptı. Burada kök 2 bölü 2 x yapar arkadaşlar. Şimdi bu üçgenimize bakacak olursak 45 derece. Bu da açımızda 45 derece. Bu uzunluk 6 kök 2 ise arkadaşlar bu uzunluğa gitmek için kök 2'ye böleriz. 6 kök 2'yi kök 2'ye böldüğümüzde 6 birim arkadaşlar. Burası da 6 birim. 6, 6 kısa şu dik kenarların kök 2 katı kadardır hipotenüs uzunluğu. Eğer buradan bölecek olsaydık bir de buradan atalım mesela. Burada 3 kök 2 yapar arkadaşlar. Burada 3 kök 2 yapar. İkizkenar dik üçgen oldu. Bu orta dikme arkadaşlar. İkizkenar dik üçgeni diyoruz. Dikme atarsak arkadaşlar dikme de tabanı 2'ye böler arkadaşlar. Bu 3 kök 2, bu da 3 kök 2 olur. Bu uzunluk da 3 kök 2 olur. Bu aynı zamanda arkadaşlar kenarortay pozisyonu da görür. Hem yükseklik hem kenarortaydır. İkizkenar üçgenlerde biliyorsunuz. Özel bir üçgen olmuş oluyor bu. Buraya dikkat edin arkadaşlar. 3 kök 2'nin kök 2 katını alırsanız 6 birim yapar. Dolayısıyla da istenilen değer kaçtır? 6'dır arkadaşlar. Bu açımız 45 derece verilenlere göre. Efendim buradan bakarsak AC 6 birim. Bu da 45 derece yaptı. Bu açımız da 15 derece. Şimdi üçgenimize şu açımız 60 derece geldi arkadaşlar. 30'un karşısında kenar, 90'ın karşısında hipotenüsün yarısı kadardır. 3 birimdir. Burası da 3 birimdir. Burada ne var arkadaşlar? İkizkenar dik üçgen. O da x de 3 kök 2 birimi yapar. Bu üçgenimize bakalım. Bu üçgende 45 ve 30 derece var. Arkadaşlar bu tür üçgenlerde 45 ve 30 derecenin bulunduğu üçgenlerde 45'in ve 30'un karşısına dik gelecek şekilde bir dikme atıyoruz. Şimdi burada bir tane dik üçgen elde ettik. Bu açımızda 45 derece. Bu ikizkenar dik üçgen oldu. Hipotenüs 4 kök 2 ise dik kenarları 4'er olur arkadaşlar. 30'un bu üçgende ise şurası 60 derece yapar. 30'un karşısı 4 ise 90'ın karşısı 8 birimi gelir. Şimdi biraz önce ikizkenar dik üçgeni anlatırken orada ikizkenar dik üçgende yükseklik aynı zamanda kenarortay, aynı zamanda açıortay, aynı zamanda yükseklik olarak açıortay, kenarortay, yükseklik hepsini verir arkadaşlar. Bura kaç olur? 45'er olur arkadaşlar. Bunu ikiye bölüyor. Dik olarak ikiye bölüyorsa açıortaydır, kenarortaydır ve yüksekliktir. O zaman kenarortay görevi de görüyor. O zaman bu parçayla bu parça birbirine ne olur? Eşit olur arkadaşlar. Burada 3 kök 2 olur.
AB uzunluğunu istiyor. 3 kök 2. 3 kök 2 ise bu açımız 45, 90 derece. Bu da 45 derece. Arkadaşlar hipotenüs dik kenarın kök 2 katı kadardır. 3 kök 2 çarpı kök 2 diyoruz. O da kaç yaptı? 6 birim yaptı. Eşkenar üçgene geldik arkadaşlar. Eşkenar üçgende arkadaşlar bir eşkenar üçgenimiz var, görüyorsunuz. Şekilde verilmiş. AA. Arkadaşlar yükseklik ne yapar arkadaşlar? Tabanı iki eşit parçaya böler. A bölü 2, A bölü 2 oldu. Şimdi arkadaşlar eşkenar üçgende yükseklik aynı zamanda açıortay, aynı zamanda kenarortaydır. Yükseklik hem açıortaydır hem kenarortaydır. Dolayısıyla şurada bir dik üçgen elde etmiş olduk arkadaşlar. Buradan bakacak olursak 30 derecenin karşısından kenar bir kenarın şu A'nın yarısı kadardır. A bölü 2, 60'ın karşısından kenar da 30'un karşısından kenarın kök 3 katı kadardır. O zaman da AH yüksekliği A kök 3 bölü 2 birimdir arkadaşlar. 30 60 90 üçgenini içeride elde etmiş oluyoruz. Eşkenar üçgen özelliği. Buradan da çeksek arkadaşlar yine aynı şeyi buluruz. Burası A bölü 2 yapar. Bu da aynı şekilde A kök 3 bölü 2 yaptı. Buradan da çeksek aynı şeyi buluruz arkadaşlar. Dolayısıyla eşkenar üçgenin yükseklikleri, kenarortayları, açıortayları hepsi birbirine eşittir. Şimdi bu üçgenimize bakalım. Bu üçgende arkadaşlar 60 derece, 60 derece, 60 derece olarak alalım. 60'ın karşısı 2 kök 3 ise 30'un karşısı kaçtır? 2'dir arkadaşlar. 90'ın karşısı kaç birimdir? 4 birimdir arkadaşlar. Şu uzunluk 10 birim, şu uzunluk 10 birim olursa x de 6 birim gelir. ABC eşkenar üçgeninde arkadaşlar 60 derece, 30 derece. Şimdi arkadaşlar 30 60 90 üçgenimiz var. 30 60 90'da neydi arkadaşlar? Hipotenüse 2x diyelim. 30'un karşısı x olur arkadaşlar. Bu durumda eşkenar üçgen olduğu için 5 artı 2x kenar uzunluğu x artı 9'a eşit olur. X de buradan 4 birim gelir. Üçgenin çevresini istiyor. Şu uzunluk 13 birim oldu arkadaşlar. 3 tane 13 39'dur. Çevre olarak 39 birim olmuş olur. Şimdi arkadaşlar bu da özel bir üçgenimiz. 135 derece var. Bakın arkadaşlar şimdi şuradan 135 derecede ne yaparız arkadaşlar? Burayı tamamlayalım. 135'ten geniş açılı üçgen olduğu için bu geniş açılı üçgenin yüksekliğini dışarıdan çizebiliriz arkadaşlar. Şuradan yüksekliği dışarıdan çizelim. Burası kaç derece olur? 45 derece. Bu açımız kaç oldu? Şuradan dik yüksekliği çizdiğimiz için burada 45 derece olur arkadaşlar. Burası 5 kök 2 ise bu kenarlar 5 5 oldu. Arkadaşlar şuraya da K diyeyim. AKC üçgenini görüyor muyuz? 12 birim. Özel üçgenimiz var. Pisagor'dan 5, 12, 13 özel üçgeni geldi. Şimdi arkadaşlar şöyle yapabilirdik. Bakın biz buradan çekecek olursak şu 135'ten çekecek olursak bakın 135'ten çektiğimizde 45 olur. Burada 7 bölü kök 2 olur. Burası da 7 bölü kök 2 olacaktır arkadaşlar.
Ve burada işlem yapmak biraz daha zor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Demek ki 135'te bu kök 2'li olan yerden çek, deneyin arkadaşlar bunu. Hem buradan bir deneyin, bir de buradan deneyin. Yani bunu kalıplaştırmak yanlış olur. Yani ben size derim ki işte şöyle şuradan şöyle yapın, böyle yapın gibi pratikler vermeye gerek yok. Bunu kısaca bir deneyin arkadaşlar. Hem buradan çeksem buradan çeksem işlemi daha kolay nasıl olur? Bunu pratik yaparak kendinizde kendi kendinize yöntemler elde edebilirsiniz. Mesela şimdi bu soruda o soruya benzer bir soru, biraz önceki soruya. Bu açımızda kaç derece arkadaşlar? 45 derece. Tamam mı? Pardon arkadaşlar, 45, 135 derecede bu açımızı yapar. Bu açımız 135 derece arkadaşlar. İç açı 135 derece. Arkadaşlar yine biraz önceki sorunun aynısı bakın. Şimdi buradan şu uzunluğu vermemiş bize. O zaman ne yaparız? Şuradan mecbur çekeceğiz. Diki şuradan atacağız mecburen. Şurayı doğrusal yaptık. Bura 45 derece arkadaşlar. Bu açımız da 45 derece oldu. İkizkenar dik üçgen oldu. Hipotenüs 8 kök 2 ise dik kenarlar bulmak için ne yapıyorduk? Hipotenüsü uzunluğunu kök 2'ye bölüyorduk. Burası 8 birim, burada 8 birim oldu. Şimdi şu üçgene bakacak olursak bu üçgende 30'un karşısı 8 ise BC'de 16 birim gelir. Evet arkadaşlar, özel bir üçgendir. 120, 30, 30 ikizkenar üçgeni özel üçgendir. Bu üçgende hipotenüs uzunluğu, yani geniş açının karşısındaki kenar arkadaşlar kısa kenarların kök 3 katı kadardır. Bakın bunun ispatını da yapalım şimdi size. Şunu bölelim arkadaşlar. Şu parça şu parçaya bölündü. Burası 60 derece. Bu açımız da 60 derece. Şimdi 30 derecenin karşısındaki kenar ne yapar? X bölü 2 yapar. 60'ın karşısındaki kenar x bölü 2 kök 3 yapar arkadaşlar. Burada x bölü 2 kök 3 yaptı. İkisini toplarsanız arkadaşlar bu ikisinin toplamı neyi verecek bize? X kök 3'ü verecektir. Demek ki kısa arkadaşlar bu ikiz kenarlardan uzunluğu bulmak isterseniz şu uzun kenarı kök 3'e bölerek bu kenarı bulabiliyorsunuz. Bu kenardan da bu kenara gitmek için kök 3 katını alıyorsunuz. Arkadaşlar 30 30 120 üçgeni özel bir üçgendir. Birçoğu geometri sorusunda karşımıza gelir arkadaşlar. Bakın bu sorumuza da ne verilmiş? 10 kök 3 verilmiş. 120 üçgeni. Bu kenar bu kenarın kök 3 katıydı. O zaman bu kenarı bulmak için de kök 3'e böleriz. Burada 10 birim oldu. Burada 10 birim oldu. Şimdi 45 derece üçgeninde 90, 45, 45 ikizkenar dik üçgeninde hipotenüs 10 birimse arkadaşlar bizden DC uzunluğu istiyor. 10'u kök 2'ye böleriz. 10 bölü kök 2 deriz. Evet arkadaşlar, köklü sayılar da artık devreye girdi. Geometriden dolayı köklü sayıları çok kullanmaya başladık. Evet, o da kaçtır? 5 kök 2 yapar arkadaşlar. Bu da bu uzunlukta 5 kök 2 olarak gelecek.
Şimdi bu üçgene bakalım arkadaşlar. 120, 30 ne üçgeni? 30 üçgeni. 120, 30, 30. 3'ün karşısı kaç? 30'un karşısı 3. O zaman 90'ın karşısı 6 birim. Şu uzunluk 8 birim arkadaşlar. Bu uzunluk da 8 birim. Şu uzunluk 8 kök 3 gelecek. Arkadaşlar şu açımız 60 derece. 30'un karşısı 3 ise 60'ın karşısı 3 kök 3 geldi. 8 kök 3'ten 3 kök 3 çıkarsa 5 kök 3 kalır. Uzunluk olarak bu x'in değeri 5 kök 3 kalır. Evet arkadaşlar, meşhur üçgenlerden bir tanesi de 15 75 90 üçgeni. 15 75 90 üçgeni bazı özel durumlarda karşımıza gelebiliyor arkadaşlar. Şimdi 15 75 üçgeninde yükseklik arkadaşlar tabanın 4'te 1'i kadardır. Taban h ise, pardon yükseklik h ise taban 4h. Yüksekliğin 4 katı, tam tersi. Yüksekliği tabanı verirse yükseklikte tabanın 4'te 1'i. Şimdi bu neden böyle oluyor? Bunu anlatayım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar burada 4h ya. Bir kenar ortay çizelim buradan. Kenar ortay şurayı 2h'a böldük. 2h burası olsun. Burada 2h oldu arkadaşlar bakın. Tamam mı? Şurada 2h oldu. O zaman şu parça, şu parça ve şu parça birbirine ne oldu? Eşit oldu. Bakın şu parçalar birbirine eşit oldu arkadaşlar. Burası 15 derece olur. 15 ve 15 toplarsak 2 iç bir dış 30 derece olur. 30'un karşısındaki kenar arkadaşlar. Arkadaşlar şu parça kaçtı? 2H'tı. Şu parça da 2H'tı. O zaman 30 derecenin karşısındaki kenar da nedir? Şurada dik üçgende bakın. Şurada dik üçgen elde ettik. 30 derecenin karşısındaki kenarda hipotenüsün yarısı 2H'ın yarısı H geldi. Demek ki büyük üçgenin yüksekliği tabanın 4'te 1'i kadardır arkadaşlar. Şimdi bu üçgenimize bakalım. Bu üçgenimizde A noktasının üçgenin BC kenarına olan uzaklığını istiyor arkadaşlar. Bunun 4'te 1'i 4'tür. Eğer uzun yoldan yapacak olursanız arkadaşlar burası 8 birim, 8 birim. Burası 15 derece. Arkadaşlar 15 15 30 oldu. Şimdi arkadaşlar buradan dik atalım bir tane. Burası 8 birimdi. 8'in yarısı kaç geldi? 4 geldi. 16 bölü 4. 16 bölü 4 neyi verir? H'ı verir. Yükseklikte 4 birim gelir arkadaşlar. H'da 4 gelecek. Evet arkadaşlar bu sorumuza bakalım. Bakın bu bir uzman, baya bir değişik bir soru. Şimdi arkadaşlar bakın 15-75 üçgenini nasıl yerleştirmiş? AE ile EC birbirine eşit olarak verilmiş. Burası 105 derece. Evet arkadaşlar burada kaç derece yapar? 75 derece yapar. Şimdi soru bizden BC kenarının uzunluğunu santimetre cinsinden bulunuz. BC uzunluğunu istiyor arkadaşlar. Arkadaşlar bir üçgenin kenarları görüyorsunuz eşit olarak bölünmüş. Hipotenüs eşit olarak bölünmüş. Şimdi ne yapabiliriz arkadaşlar? 15-75. Bakın burası da 15 derece. Şu 15-75'i gördük mü? Gördük. Yükseklik neydi arkadaşlar? Çizelim şu yüksekliği. Arkadaşlar yüksekliği çizelim buradan.
Ne oldu? 8'in 4'te 1'i. Kaçtır 8'in 4'te 1'i? 2 birimdir arkadaşlar. Yükseklik 4'te 1 şu üçgende. Şimdi şunu görmemiz lazım arkadaşlar. Bakın burada şunu görmemiz lazım. Şu parça arkadaşlar şuraya eşit oldu. Bu açımız 90, bu açımız da 90. O zaman şu kenar şu kenara eşit arkadaşlar. Bu parça buraya paralelse bu parça da bu parçaya eşit oldu arkadaşlar. O zaman orta taban geldi. 2 ise burası da 4 birim yapar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bugünkü dersimiz de burada sona ermiş bulunuyor. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.